Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve sizlere beraber G T A beşe devam ediyoruz. Bölüm beş arkadaşlar. Serimizi harika bir şekilde devam ettiriyoruz. Dördüncü bölüm gayet güzeldi bana göre. Size göre de öyleyse tabii ki de siz onları bildireceksiniz bana. Evet, G T A beşte bugün bizi neler bekliyor hep beraber görelim. Franklin'le hemen kaçtık oradan. Ee, bir tane araba aldık ve bir tane soru işaretindeki göreve geldik. Bizi bugün neler bekler biz de çok merak ederek izleriz. Hadi hepinize iyi seyirler.
Car.
Look, it's easy. If J B can do it, you can do it for fuck's sake.
Look, it's season J.
Come on, I'ma show you.
Hey, J, Jay-Z, J J mi, Jay-Z mi artık bir, bir kişiden bahsediyorlar.
Come on.
Bayağı içiyormuş. O da bunun karısı mı sevgilisi mi diyor ki bak şununla bir ilgilen yoksa vallahi işini
Hey, look, let's make this quick. I got shit to do.
You need to slow it down.
gücünü arabasını evini her şeyini kaybedecek bu işte, çok içiyor dedi. Abi o gitti gitti. Tonya mısın lan sen, Tonya mısın abi sen?
All right, shit, where we going?
Trucks at the Davis Sheriff Impound.
Ablam sen benim arabada abi ne işin var? Abi Impala, Impala.
At the Davis Sheriff Impound.
Yok Impala değilmiş lan o.
Man, I get dragged into this.
Aha bu değilmiş lan takip edeceğimiz araba. Tamam, ben niye buna daldım?
We both know you've always been sweet on me. <laughs>
Evet, gördüğünüz gibi harika bir araba. Arada böyle F P S modu da yapıyorum ki siz de görün farkı diye.
Your ass must be high.
Ee, hem sonra ah, ah, abo abo abo.
I don't do
Aslında mod şey, öldük mü lan? Abi. Abi öldük. Vallahi böyle bir şey yapmak istemiyordum. Retry abi, tekrar devam edelim ya. Ben aslında F P S modundan çıkmak istedim. Size de göstereyim diye arada F P S moduna giriyorum.
Hey, look, let's make this quick. I got shit to do.
Nigga, you need to slow it down.
Bir de arabaları değiştirip kullanmaya çalışıyorum.
Tanisha
Sonra demeyin abi sen de hep aynı arabaları kullanıyorsun ya hep falan demeyin yani.
at the Davis Sheriff Impound.
Çünkü ben bayağı klasik araba gördüm mü durduramıyorum kendimi. Hemen alasım geliyor onu.
We both know you've always been sweet on me.
Çok severim abi.
<laughs> Franklin Clinton.
Sportifler ayrı ama klasik de şimdi yani ayrı bir yeri var. Şurada çünkü içeride abi onun yeri.
Your ass must be high or something.
I told you, I don't do that shit no more.
Sportif burada.
I mean, I baby dose now and again just for the taste.
Klasik burada abi. Farkı bu.
But I'm doing drive-through.
Herkesin yeri belli.
Your eyes don't. Come on.
Şşt.
Your eyes don't lie.
Evet.
Whatever you say, girl.
Şuraya mı gireceğiz?
Come on.
Tamam. Şuraya bir girelim abi. Önden Lamborghini, arkadan Pagani Zonda.
Let's go ring the cha-ching, homie.
<laughs> Ç J B Track. J B'miş ismi. Alalım bakalım. Ne yapacağız ki bu arabayla biz? Kimi çekip getireceğiz abi? Ulan hadi Tonya hadi. Seni mi bekleyeceğiz? Of of of. Müziği, müziği kapatayım hemen. Abi şu müziği kapatmasak vallahi harika olurdu ama biliyorum siz de üzülüyorsunuzdur. Abi ne güzel müzikler var ya. Niye böyle yapıyorsun ya diye. Öyle yapmak zorunda kalıyorum. Yoksa vallahi bana kalsa.
Yo, we on that like ugly on your mama.
Aha ablam kayboldun sen. Ha ölmedin değil mi? Tamam. Ölsen de bir sıkıntı yok. Aha geri mi döneceğiz?
And my boy Franklin, we filling in for J B.
Dur şuradan döneyim. Dön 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 abi dön. Şunun içerine bakalım mı? Ha, çok sıradanmış ya. Ama daha geniş açı görüyoruz en azından diğer arabalara göre.
This one should be easy.
O artısı var yani.
Shit, not easy enough for J B to drag his ass out of Whatever crack house he laying in.
<clears throat> Evet, J B neredeyse hangi bokun içindeyse, hangi
It's game, sugar.
It ain't like I ain't gaining shit, sugar.
alemdeyse çıkarmamız gerekiyormuş. O yüzden pek basit olmayacak diyor.
Move that seat back, and you know I'll make it right for you.
That ain't what I'm saying. Hell, Tonya.
Rahat ol diyor Tonya tabi. Relax ya, why so serious diyor Tonya. Oh.
Oh, hell.
Sensin lan hell.
Okay, I seen J B do this a hundred times.
Abo. İşte alo.
Back up slow.
Alo.
Make sure the hook is down, and it should slide right in.
Evet, arabayı çekeceğiz abi. J B içinde mi acaba, yoksa J B içinde yok, öyle çekeceğiz. Hop şşt. Abi geç geç geç. Lan çarpmayalım diyoruz, geçmiyor bu da ya salak. Arkadan mı götü yok.
All right, baby.
Arka çekişliyse ona göre.
Back it up nice and steady.
Evet, bu araba. What the fuck? What the luck? Hadi lan. Ne? Front of back end mi? Arka taraftan mı? Ulan, ulan ne uğraştırdınız ha şurada iki dakikada.
Jesus.
Anca başın sıkışınca Jesus dersin zaten. Hay ben senin arabana. Nasıl alacağız şimdi? Abi nasıl kullanıyoruz? Oh, oh, oh. Ah, silah çıkmış lan. Alo, ben de diyorum ne oluyor? Abi al hadi, nasıl alacağız ki? Abi kullan şunu, kullan şu meredi ya. Evet, kullanalım hadi. Ah, ne oldu? Ha.
Okay, we are in, baby.
Evet, kontrol.
Let's get this back to the house.
Sol kontrol basıyorsunuz arkadaşlar.
Man, this was not how I saw my day going.
Sonra oluyormuş. Shift'i basarsan da yukarı çık kaldırıyor.
What you doing to that car back there?
Tamam, güzel. Hallettik vallahi. Vallahi çok zor olmadı. Açık bir müsaade edin la, dönelim. Görmüyor musunuz? Uzun taşıt aracı. Çok uzun araç. Evet, gidelim şimdi. He, arkadakini şöyle bir döndürelim abi. Araba güzelce ne bir kendine gelsin.
So I ain't seen you around the hood much.
I've been trying to branch out.
Silkeleyelim.
Can't stay in Chamberlain Hills forever.
Oh, nigga got airs now.
Evet.
I remember you before you was a wannabe when you just won.
Franklin'den bahsediyor. Ne yapmak istiyorsun, ne düşünüyorsun diyor.
And I remember you and J B before y'all was dope heads.
Franklin'de yani orada kaldığım yerde kalmak istemiyorum.
Shit changed.
İlerlemek istiyorum. Para kazanmak istiyorum falan diyor.
J B smoking, but he ain't smoking homies.
Ya iyi düşünüyor aslında. Geleceğini düşünüyor.
Grinding, towing cars, paying bills.
Çekil lan önümden lan.
For real. Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him.
And looking damn fine doing it too, baby.
Evet. Two baby. Ne baby'si lan? Abi kapalı yalnız.
Okay, we make the drop where they got the areas marked.
Ha tamam, açıldı.
They get real finicky when we don't leave it in the right place.
He, doğru yere bırakmazsak çok kızacaklar diyor. Doğru yere bırakalım o zaman. Al lan sana. Aha bu ne lan? Drop.
Okay, boo, you can drop it right here.
Ha, hold. Tamam da basıyorum abi. Ha tamam.
I'll see you on the block. Anything you need, you holler at me.
Tamam güzel. Vallahi bıraktık. Ne istersen artık iste benden dedi. Dile ne dilersen dedi.
Where is that fool?
Evet, kontakta ekledik telefonu. Arada bir alo alo deriz artık. Evet in lan in. Böyle araba mı olur? İn lan. Allah Allah. Evet bizim zondayı, arka zonda ön. Buna bir isim takalım ya. Ne diyelim? Lambonda desek ha. Lambonda nasıl oldu acaba? Lamborghini Zonda. Lambonda. Çok şey olurdu ya. Neyse buluruz bir tane. Abi şu klas. Abi şu bakın Firebird ya, bu Firebird. G T A San Andreas'ta efsane bir araba vardı biliyorsunuz, böyle e, yukarıda tepelerin üstünde bir yerde bulunuyordu bu. Daha çok e, çöl taraflarda <coughs> çöl diyorum, köylü yerlerde, kasabalarda bulunan bir araba modeliydi. <clears throat> Ve önünde bir kuş vardı. Kaputunda, kaputun orada kuş vardı biliyorsunuzdur. Firebird arkadaşlar. O araba çok efsaneydi San Andreas'ta. Yani oradaki en hızlı arabalardan biriydi o. Az önceki de oydu sanki, bayağı benziyordu çünkü. Evet şimdi dönelim abi. Michael'a mı gitsek, Soru'ya mı gitsek? Soru'ya gidelim abi. Evet arkadaşlar ben geri döndüm. Acil bir telefon geldi bana. Dediler ki abi sen çok iyi gidiyorsun. Çok başarılısın. Sana destek olarak milyon dolar verelim dediler. Kabul etmedim abi. Olmaz dedim. Vallahi kendim kazanmam lazım dedim. Bu ne ya? Yarışacağız mı? Ne yapacağız bununla biz?
That's nasty.
Tabi ne esti lan bu araba?
That crazy motherfucker Lamar hasn't got you killed yet?
What?
No, not yet.
Lamar seni daha öldürmedim dedi.
He must be slacking.
He's always slacking.
He's a fool, bro.
Yeah, sometime.
<laughs> Salak dediler Lamar'a ya.
Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition? And as luck would have it, they got this really beautiful silver medal with your name on it.
I say go fuck yourself.
Bronze medal then?
<laughs> Oha lan.
Funny.
Salaklar yarış yapıyor dedi. Ben de yarış teklif edecek falan dedik ama küfürü bastı gitti. Biz de küfrü karşılığında bastık tabi. Yani ilk biz bastık da o da sonra bastı. Neyse dalga geçti. Belki de yarışacağız şimdi. Bir gidelim abi şuraya. Bir görelim neymiş ne değilmiş. Sonuçta arabamız hazır. Arabamız her türlü hazır abi. Sen misin lan? Evet. Gelin lan. Gelin abi. Gelin lan buraya gelin. Vudududududu. Bak gidemedi de araba. Tabi lan. Sen ne sandın lan? Lambazon da var burada. <laughs> Lambazon. Abi ismini değiştirmek lazım. Çok iğrenç oldu.
Lomda mı dese? Lam, Lamdo. Lamdo. Lambda. Lambda. Lam, Lambda. Ya biz Lamborghini Zonda ya. <laughs> Evet, güzel gidiyoruz abi. Gayet basit. Gayet eğlenceli. Birinciyiz. Arada açıyoruz. Sıkıntı yok yani. Hem Franklin'leyiz abi. Yeteneğimiz de var. Bir acil durum olursa onu da kullanacağız. Hap çit, alo, bu acil bir durum değil değil mi?
Damn, you might actually be some competition.
Ya bir sus arkadaş. Hem arkadan geliyorsun hem konuşuyorsun ya. Vallahi. Bari önümde ol da öyle konuş değil mi? Salak ya. Vallahi salak bu çocuk ha. Al kırdın kırdın. <clears throat> Uçacağız abi, uçacağız mı? Yok, yavaşlayalım. Mahalleyi de alacağız yoksa vallahi. Biraz yavaş gidelim buralarda. Ha, ikinci lap. Tamam, iki turmuş yarış. Hop hop hop. Abi.
Get back here, dick.
Abi. Geri saramıyor muyuz griddeki gibi? <laughs> Hepsi geçti lan. Sen salak sonuncu geliyorsun. Gerizekalı, gözü çekik. Ben de göz çekeyim. Niye öyle dedim? Neyse. Göz çekik olduğu için gerizekalı demedim. O yüzden beni ilgilendirmez. Yine birinciyiz. Tabii ki de yine şeklimizi koyduk ortaya. Evet. Hop şşt, hop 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 şşt, alo alo Franklin. Adam gibi kullan şu arabayı. Hayda, geçiyor sandım ama geçemedim. Ford Mustang geliyor arkadan. Shelby aslında. Shelby Mustang diye geçiyor. Hatta G T beş yüz, G T beş yüz diye geçiyordu evet ismi. Ama tabi birazcık değiştirmişler, özelleştirmişler. Run run, geçemezsin lan bu Pagani. Abi.
Oh, you shit.
Abi. Hayır, hayır. Bu kadar az kalmışken olamaz bu. Hayır, bunu bana yapamazsınız. Bas abi bas. Oğlan.
Relax, you where you belong.
Çekilin lan önümden. Gel buraya. Gel buraya lan. Mahalleyi de aldık abi. Şurada bir iki dönüş kaldı. Şurada bırakmazsak alacağız yani. Evet. Finish. Boom. Abi gel. Ha, bit. Tamam. beş yüz binimiz de gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sakalda. Eyvallah sakalını vermişler. Pre-order sakalı. Abo. Abo. <laughs> Bizim tekerler bir harika dostum. Şöyle bir. Evet, bizim özel yapım bizim araba yani. Öyle o bir sıkıntı odan dolayı değil yani. Özel yapım olduğu için böyle. Yanlış anlamayın. Gördüğünüz gibi. Evet. Hayret içerisinde kalın lan. Abo. Abo. Ha, çap mı bu? Alo, sen çapsın. Çap çap. Çap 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 çap.
Tamam lan, güzel bir araba çekeyim bunun altıma da bu artık tamam, bunun şeyi geçti. You got lucky there. Çok şanslıydın diyor. Aslında bir cacık yapamazsın ama bugün şanslı gününde o yüzden kazandın falan diyor. Lan ne şanssız gerizekalı, araba kullanmasını bilmiyorsunuz daha. Evet gel lan şunu alalım. Evet kısmetim ayağıma geldi. Ayağınıza getiriyoruz. Ablam müsaade et de bir kullanalım ya. Zaten bunun hakkını veremiyorsun bu arabanın. Pontiac'tı galiba Firebird'ün markası sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Unfold. Abi o maviler ne ya? Yan görev gibi bir şey mi acaba? Of. Yarışacaksın mı hacı? Yarışacaksın mı lan? Ne diyorsun? Of of of, sese bakar mısın? Evet bir tane daha Franklin görevi yapalım. Bizim araba hep duruyor. Bunu sokalım içeri. Şşt abi bu radyoda hep çalıyormuş. Hep unutuyorum abi bu radyo olayını. O motor burada. Mo, the motor is burada. Evet eve giriyoruz. Sabah oldu. Uyuduk. Save edelim ya. Oyunu hiç save etmiyoruz bu arada.
You know, I hope I save that poor boy's life. But you know what?
Otomatik save yapmış mıdır acaba?
He's gonna be a big much.
Yine bir save yapalım bence.
I have no idea how you so.
İyi hatırla. Ha, koşuya çıkıyor. <laughs> Ablalar koşuya çıkıyor. <laughs>
But girl, I done done all that I can do.
Bak ya. I don't know all that I can do.
But you know what, boys? Uh, wait a minute. Oh, girl.
Yoruldular. Tamam.
Oh, hey, how much further?
Bittiler.
We ain't even gone five yards yet.
Ne kadar koştuk dedi. <laughs> Daha sekiz metre kadar koştuk dedi. <laughs>
Spirit walking exercises body and soul. It's all the rage.
Evet.
We are women and we are free. Free and anti-patriarchy. We are women.
Evet. Egzersizin ne kadar faydalı <laughs> olduğunu anlattı tabii ki de. Sadece bedensel değil, ruhsal olarak da çok güzel bir faydası var dedi ve bitirdi.
Damn. Is that your auntie?
Çap!
Yeah, thank God I missed that crazy ass.
iFruit app. <laughs> iFruit can be downloaded for your personal smartphone device or tab.
Walking this shit now, man. That's teaching her tits. Hey, man, we talking shit about your auntie, man.
Oh, hadi canım. My jobs.
She got it.
Tamam, indireyim abi, indireyim.
I mean, she cool as a motherfucker, man.
iFruit app ha? Tamam, iFruit app.
Come on.
Bakıyorum hemen.
Come where?
iFruit app.
We gotta go pick up some shit from around the corner, man. We can walk and talk at the same time, my nigga.
iFruit app.
Why the fuck we can't drive?
Diyorum.
Around the block, you shot?
Grand Theft Auto five. Aa, indiriyorum.
You need to walk with your fat ass.
İndiriyorum.
Yeah, okay, you tall, lanky son of a bitch.
Proceed abi, proceed. Wi-Fi'ye bağlayayım zaten. Sıkıntı yok. İndir, indir gari. İndire, indire, indir, indir. Abi nereye götürüyor bizi ya?
Come on, homie. We got all that. Let's go.
Nereye götürüyorsun?
Pass that hand, homie. Come on.
Çap, çap. Çapım benim ya.
For sure, but
Vallahi sevdim seni ha. Sevdim seni.
Say that fool, that clown D, that O G fool from Dog.
Çap. Abla. Abla numaranı versene.
Dog, I told you, no more gangbanging retro bitches bullshit.
Bak tanışak, tanışak. Yapma böyle. Bak iyi birisiyim.
I'm trying to make some fucking paper.
Evet, para kazanmaya çalışıyoruz diyor Franklin.
Ain't gonna make some paper, bro. And ain't nobody out here gangbanging. It just look like that. You gotta know the difference, man.
Fuck, man, great. My aunt will be very happy, homie.
Öyle göründüğüne bakma, o kadar kolay değil diyor para kazanmak falan diyor.
She know get in there so she can get the fucking house.
Umut, umudumuz kesmeye çalışıyor.
I told you to quit talking shit about your auntie Loco. That's my bitch. I'm just fucking with you.
Aha.
I'm just fucking.
Aha. Buna mı biniyoruz lan?
You got the wheel, homie.
Evet sen kullan dedi. Çapı götürüyor muyuz? Aç arkayı, çap arkaya binsin abi.
How you feel? Who nigga what?
Çap.
Get in the van, Chuck. Get in the van.
<laughs> Abi çap çok tatlı ya. Çok güzel.
Dipping through hood.
Lan lan işte alo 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 alo. Evet müzik.
We going to Vine Boulevard.
Evet ve her şeyde bir şey yapıyor abi. Ne deniyor? Off. Sorry.
Hey, I like your dog, homie. Me and Chop got a lot in common. Yo annoying ass.
Köpeğini sevdim diyor.
Man, I'm carrying both of y'all asses, homie.
Lamar mı köpeği mi acaba ya? Çap bizim olsun abi.
Look what I set up.
Man, fuck this, man. You seen Tanisha?
Tenation.
She straight. It's me and you that ain't straight, though, homie.
Dog, I know, homie.
Straight homie.
But look, I met this contact, this white dude.
Homie. I know homie.
Real serious dude, man. This motherfucker know the streets, homie.
I know homie.
I know he'll be a good hookup for us.
Homie. Nigga.
Don't need no hookup, fool.
Yetiştim. Evet.
I know these streets.
You know these streets. Man, all you know is dime bag hustle, car sneakers.
Sen sokakları bilmiyorsun diyor. Birbirlerine irdeleşip duruyorlar abi. Vede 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 vede.
Come on, man.
Sen mi sokakları biliyorsun dedi.
You trying to be some fucking commodity trader or something?
Tabii be, dur lan seyrim yetiştim. Evet güzel gidiyoruz.
Look, homie, I don't mind leaning, you feel me?
Vallahi iyi gidiyoruz. He harika gidiyoruz.
Getting a job is something that matters, homie. That's what foreign gangsters should really be about.
Süper gidiyoruz abi. Maşallah.
I know this much. The motherfucking O Gs giving,
Böyle yapıyorlardı galiba. <laughs>
giving a fuck about us, though.
Otobüs geçti geçti.
Man, fuck the O Gs then.
Man, fuck the old G's, you know what I'm saying?
You know what I'm saying? This ain't no motherfucking pyramid scheme.
I'm saying a motherfucking pyramid to your ears.
Wait, hold on. Listen to your boy one time. Listen to your boy.
Dön abi dön.
Come on, my nigga. This is what it's about. Check it out.
Evet süper döndü.
I'm talking about forty thousand. I've been told he up in the alley.
kırk binlik iş abi. kırk bin dolar kazanacağımız bir işten bahsediyorlar.
Hey, what's up, bro? Ain't you little Laida's cousin?
Yeah.
Damn, you short with it?
Sen Latisa'nın kuzen değil misin dedi.
I was just saying I was trying to holler at you.
And you ain't hollering at nothing over here.
He?
Why's it gotta be like that? I'm an O G.
Oo! Maskeler hazır.
Gee, so what?
Evet, gangster.
So the fuck what, nigga? There's a million O Gs.
Gangster ben ne? Bende yok maske.
Well, shit, how about I put one of these little eight pills up your ass?
Evet bende de var abi. Bende de var.
Next thing you know,
Alo hacı.
That's disgusting.
boo boo.
Lan karı git karı.
Got nothing to be, man. Fun if the gangsters can't have none.
Bak burada gangsterlar var, akıllı ol.
Sharing no ass to C G S.
Ain't nobody sharing nothing.
Lan sı...
Man, shut the hell up, bitch.
Bak. Lan bir sus karı dedi.
Bitch, fuck y'all. Hey, ain't there a law against party ass, gangsters, insignia, mask wearing motherfuckers?
<laughs> Lan siktir gidin lan dedi. Uzak durun benden dedi. O çıktı.
Oh,
Silah.
Snitching or something, nigga?
Nigga, nigga, sen ne dedin lan?
Shit.
Sen bana nigga mı dedin? Anam, wow. Hadi, hadi peşine, peşine. Van, Van'la kovalamayacağız herhalde değil mi? Bu arabayla...
We gotta go.
Abi çap da arkada tabii. Abi bununla o nasıl yiğit? Vallahi bunlar salak ya. Daha güzel bir araba bulamadın lan.
Just drive, fool.
Evet. R'ye basıp odaklanıyorsunuz arkadaşlar. Ee, hedefinize odaklanıyorsunuz ve böylece takipte kalabiliyorsunuz onu kaybetmeden.
fuck was that motherfucker? We could have creeped up on this nigga.
Ya faydalı herhalde.
You see that? You's a big black motherfucker, nigga.
Görüyorsunuz biraz siyah beyaz oldu böyle.
Your pimping days is over.
Lan seni uçuracağım, uçacaksın ha o.
Like,
Biliyorsun değil mi o iki tekerli şeyleri? Şeytan, iki tekerli şeytan diyorlar onlara. Lan bana R lazım değil abi.
And he making you look like one too.
Böyle daha rahat ya.
I don't know why you think that's gonna motivate me, nigga, cause
Ben kontrol ettiğim zaman onu çat diye şimdi indireceğim. Yaklaşayım biraz. Oo.
Bitch, duck left. Do that shit. Go.
Abi gitsin ya. Left gitsin, right gitsin. Ne sorun olacak bizim için?
next time we going after the motherfucking car, right?
Gel lan buraya. Nereye gidersen git.
All these punk ass
Benden kaçışın yok hacı.
If we snatching this dude, we snatching his ass.
Bir gün hepimiz G T A beşi tadacağız demişler, biliyorsunuz değil mi?
Remember the homies around the block?
Man, the homies is lame.
O da tadacak şimdi yani Franklin G T A beşini.
Cell phone.
<laughs> Woohoo! Abo, abo. İşte buna hazır değildim abi. Buna hazır değildim. Sol yapacağını bilmedim tabi.
Nigga.
Bilemedim, kestiremedim.
Damn, you.
Aa, lanet olsun. Lanet olsun alevim. Bekliyor bizi. Ha, kaza yapmış. Ha salak. Öldün mü lan? Öldüm. Öldü mü acaba?
Hey, Chop, go get that fool.
Hadi hadi şey al dedik. Oo, oo, motor al dedi. Ha çap. Arkadaki çap mı alıyor? Oha lan.
Find his ass. Get that motherfucker.
Ya chopper diyorlar da Amerikanlar da motorlara. Herhalde çap falan oradan belki demiş olabilir dedim. Adam kaçmış. Çap. Aferin sana lan, yakala hadi. Koş lan. Koş. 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 Hop alo. Dikkatli ol lan, çap var orada. Nereye kaçtı? O şuradan kaçıyor abi. Hadi çap. Hadi. O aradan sıyırdı çaptı. Aa lan senin ben beynine. Lan beyinsiz.
Let's do this thing, Chop.
Let's do this man. Woohoo. Woohoo. Hayır olmadı olmadı olmadı. Şunun üstüne nasıl geç? Kayacak mı? Yok. Ha şöyle kay. Şekil. Şeklimiz olsun abi. Oha! O hayvan gibi deldi geçti.
Take a bite out that motherfucking Chop.
Hadi ısır dedi.
At least I'm getting a workout.
Hadi şu madalakayı bir ısır val dedi. Bir kıçından bir hacırt bir ısırık al, bir tadına bak dedi. Beğenirsen biz de yeriz falan dedi. Abi çok koşarsak da yoruluyor ya.
This homie.
Evet gördüğünüz gibi zaten sol tarafta yukarıda belirtiyor. Çok hızlı koşarsanız, çok fazla koşarsanız bir yerden sonra staminanız azalacak ve canınızdan gitmeye başlayacak dedi.
Find that fool.
Abi nasıl alacağız o salağı? Evet, biz de binebiliyor muyuz acaba bunun üstüne? Aha lan.
Sniff him out, Chop Chop. Lead me to him.
Hadi kokusunu al. Hadi kokusunu al. Abi nasıl geçeceğiz? Ha tamam. Şuydu galiba. Evet çapa geçtik abi.
You got the scent, homie?
Hmm.
He in the train.
Abi nasıl kontrol ediyoruz?
Go.
Tamam çapa geçtim ama. Ha switch ta tamam. Geri Franklin'e git diyor. Gidelim abi.
Stinky motherfucker.
Ha, şunun kapısını açıyoruz. E'ye basarsak açıyor. Aç bakayım. İçinde mi acaba?
Bitch.
Beach. Çık lan. Beach. Burada mısın lan Beach?
Man, shit. You a mean motherfucker, man. Let's go.
Burada değilmiş mazalaka. Başka yok. Burada olur herhalde ya.
Your ass talk.
Çap. O tarafa da gidiyor ya. Burada değil o zaman. Açmanın bir anlamı da yok o halde ya.
Shit. This motherfucker empty. We in this together, Chop.
Evet. Hadi Çap. Beraber yapacağız bunu. Hadi oğlum. Hadi gel bir kokla ya. Evet, yine mi Çap'a geçmemiz lazım? Gel lan Çap. Abi Çap'ta kontrol edemiyorum maalesef. Kendisi takılıyor kafasına göre şu anda. Ama en azından onun gözleriyle görebiliyoruz. O da güzel bir şey. Değil mi lan? Ne bu? Nerede? O koştu. Kokusunu aldı.
Hey, Chop, what you smell?
Aha.
That's Ballers O G to me.
Ulan. Ulan. <laughs> Ulan Çap seni var ya. Bak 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 bak.
Man, what you do, Chop?
<laughs> Ulan Çap, ulan Çap sen de vallahi götürüyorsun ha.
Man, fuck any.
Abi Çap vallahi harika. Doğal abi. Doğal takılıyor Çap yani. Hakkını ver Çap. Hadi Çap. Kim tutar seni?
Huh?
Hadi.
Get out that thing, Chop, you fucking motherfucker.
Hadi. <laughs>
Not the time, Chop. We gotta go.
Hadi zamanımız yok Çap, sonra halledersin.
Come on, you hairy little motherfucker. We your shit.
<laughs> Ulan Çap vallahi hiç güleceğim yok.
Come on, man. Back to business. Get the bad guy. You smell that motherfucker, boy?
Hadi kötü adam bul dedi. Açılıyor mu artık? Açabiliyorsak güzel. Aç abi. <clears throat>
I got your ass.
Çıksın artık ya, çıksın. Abo.
You scared of dogs, nigga? Oh, shit! Screw that dog, man!
He, köpeklerden korkar mısın? Nigga dedi ve ulan Çap hadi lan köpeksin sen, yakala artık şunu.
Get his Oh, man, bitch, this me, man!
<clears throat> Hele şükür ya sonunda be. Çekil şimdi dur. O elini fena ısırdı.
Hey, man, get off me.
Dişlerini gördün mü abi?
Oh, shit! What the fuck, man? I ain't got no beef with C G F. Cause maybe we doing our own thing.
Ee, göreceğiz şimdi.
Man, punk.
Al abi at arabayı.
Lamar Davis, you nigga.
At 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 at.
Man, shut the fuck up. Just get in. Yeah, that's you, nigga.
Nigga.
I said I had no beef, man.
Çap. Gir içeri.
Hey, man, what the fuck? Watch it, boy. Get this fucking dog away.
Watch him. Ne güzel köpek ya. Bayağı da dinliyor ya. Vallahi böyle köpek almak lazım ha. Böyle yetiştirmek lazım aslında.
Hey, if you don't
Hey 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 hey, radyo yok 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 yok.
he gonna be a lost cause like you, dog.
Evet, sıfır yetmiş üç mil kaldı. Onu da gösteriyor olması güzel bir şey herhalde, bilmiyorum. Yani ne kadar kullanışlı ondan bilmiyorum ama en azından ben çok kullandığım bir şey değil. Belki bazılarının işine yarayabilir tabii ki de. Ben çünkü haritaya bakıyorum, o sarıya bakıyorum. Yani ne kadar uzak olduğunun çok önemi yok.
Shut up, man. You didn't recognize me.
Zaten bu yani haritanın burasından ta öbür ucuna götürecek, götürecek değil ya.
I knew it was you that flag car. You always been dumb, Lamar.
Well, I guess that means we gonna have to protect your ass when we pick up our forty stacks.
Ortada bir yerde buluşacağız yani. Evet.
You Ain't gonna pick up shit. Your ass gonna be on you before you can even move, nigga.
You ain't gonna pick up shit. <clears throat> Abi biz bundan nasıl para alacağız? Ben onu anlamadım şu an. O mevzuyu çözemedim. kırk bin dolar nasıl çıkaracağız biz bu salaktan?
We got your boy.
You calling them on a cell phone?
Ay. Böyle gizli işler için cep telefonu mu kullanıyorsun dedi. Yani illegal olan işler için.
You dumb motherfucker. They gonna trace this shit in a second.
Abi durmak bilmiyor araba ya.
You want forty thousand, is pay me or pay the funeral director, motherfucker.
Oo, gitmek de bilmiyor tabii durunca.
You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here.
Evet, sen şimdi telefonla konuştun ve bizim yerimizi göstermiş oldun diyor telefonda.
Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
What the fuck?
Evet.
Fuck you. I'll be seeing y'all soon.
Bence de yani.
The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass.
Evet, bunu gönderdik. Gönderdik abi arkadaşı.
Remember that, dog. Oh, you owe me a bike too, you motherfucker.
<laughs> Siz bana şimdi bir de e, motor borçlusunuz dedi.
This some bullshit. Take me down the cut.
Neyse. Gidelim abi. Ne yapacağız acaba? Eve mi gideceğiz şimdi?
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
Yani şimdi bilemedim nereye gideceğim de. Eve gidiyoruz herhalde.
I was getting us paid. What the fuck is wrong with you, nigga? That was a good phone.
Senin sorunun ne pampa dedi.
A good phone? The cops was all over, nigga.
I ain't swallowed my card.
Ha, şuraya geliyoruz.
Try to triangulate that.
Abi niye geldik biz buraya?
All right, motherfucker.
You the motherfucker.
Ay motherfuck, you motherfuck, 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 motherfuck.
For the law, they gonna be on us now. The cops gonna be on your ass too.
Bu nedir arkadaş?
Yeah, I ain't worried about it. I'm a motherfucking gangster.
Hadi.
You know how I do.
<laughs>
I can take care of my sizzle.
No, the fuck you kids ain't.
Salaklar ya. Peste, peste. Göreviniz pest. Evet. Evet. Woohoo! Arkadaşlar. Evet, burada da bu bölümü bitiriyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, videoları paylaşmayı ve abone değilseniz de abone olmayı sakın ama sakın unutmuyoruz arkadaşlar. Hepiniz için teşekkür ederim bütün destekleriniz için. Sizden güzel yorumlar alıyorum, paylaşımlar alıyorum, destekler alıyorum. Hepinize şuradan teşekkürler arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki eğlenceli videolarda görüşene dek hoşça kalın.